on binden aşağı olmaması gerekiyor.
Yedi buçuk verse çok harika bir şeydir. Niye? Yüzde ellidir.
En az on bin lira olması lazım.
Vallahi ne kadar yükseltseler yeterli olmaz.
İkimle bize yeter. Ben tek başıyım. Yeter.
on bin lira da olsa bence yine yetmez insanlara.
Ee, on beş bin minimum olması lazım.
Abi bence on bin lira olması lazım şu an bu şartlarda.
Asgari ücret zammı gündemde. Birbirinden farklı rakamların konuşulduğu asgari ücret zammını Şanlıurfa'da sokaklara sorduk.
Burada her şey yüzde yüz zam kazandı. Bugün bir otobüse biniyorsun, beş buçuk lira otobüs ücreti ödüyorsun. Zaten çarşıya inip bir yemekle bir otobüse bindiğin zaman elli lira paran gidiyor. E günlük minimum elli lira harcıyorsun. Aylık bin beş yüz lira ediyor. Bu sadece senin çarşıya inip eve gitmen. E sen onun günü üç öğüne çarptığın zaman altı yedi bin lira zaten harcıyorsun.
Şimdi kiralar çok bağlı olmuş. Hiçbir şey alamıyorsun. Abi çocuk sabah okula gidiyor. Küçücük bir şey sekiz dokuz milyon lira olmuş. Yani bir çocuğun geliş, yani günlük sabah okula gitmesi otuz milyondan aşağı değildir. Aya vurursan yani çocuğa mı bakacaksın, şeye mi bakacaksın?
Asgari ücretin on beş bin minimum olması lazım. Çünkü şu an gelir gideri karşılamıyor maalesef. Elektrik faturaları, su faturaları, doğalgaz faturaları bayağı yüksek para geliyor. Yani sekiz buçuk alıyor şu an memur tanıdığım insanlar. on bin alan da vardır. sekiz buçuk alıyor ama her zaman kredi borcu var. Eksilerde yani her ay.
Vallahi ne kadar yükseltseler yeterli olmaz. Anca alan kişiyi bir ay koruyabiliyor. Hadi bilemedin iki ay. Zaten cebimize para geçmeden fiyatlar, etiketler yükseliyor. Bir gün gidiyoruz, örneğin yüz liraya aldığımız şeyi ikinci gün yüz yirmi beş alıyoruz. Yani bir şey değişmiyor.
Abi bence on bin lira olması lazım şu an bu şartlarda. Görürsünüz abi, millet beş bin beş yüz alıyor, ev kirası olmuş dört bin beş yüz lira. Adam bin liradan ne yapsın burada?
Asgari ücret yani şu an bir işçi maaşı bile on bin lirayken yani kimseye yetmiyor. Asgari ücret hiç yetmiyor yani. Fiyatının yükselmesinden ziyade yani ürünlerin alım gücünün yükselmesi gerekiyor yani. Asgari ücret şu an on bin lira da olsa bence yine yetmez insanlara.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet memurunun maaşına bakalım. Asgari ücret beş bin beş yüz ise devlet memuru yedi bin, sekiz bin, dokuz bin civarında bir maaş alıyor. Asgari ücret net ücreti şu an yıl baştan sonra yedi buçuk verse çok harika bir şeydir. Niye? Yüzde ellidir.
Ben çiftçiyim. Hem engelli bir vatandaşım hem de çiftçiyim. Üretemiyorum. Üretemedikten sonra ekonomi yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela mazotu ben yirmi T L'den alıyorum. Ben otuz T L'den vereceğim. on T L cebimden kalacak.
Asgari ücret on bin olsa bile sen bir asgari ücret çalışan bir şahıs on bin asgari ücret alsa bile altı bini kiraya gitse, bin lirası elektrik, su, doğalgazına gitse, iki bin lirası evin masrafına gitse onun cebinde bir şey kalmaz o adamın.